Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ortası kahve dolgulu, portakallı harika bir kek tarifim var. Çok güzel, çok lezzetli bir kek oldu. Sizleri bekletmeden hemen tarifimize geçebiliriz. Kekte 3 tane portakal kullanacağım. Orta boydu, kabuklarını soydum. Bunları küçük küçük doğrayacağım. Blender'dan geçirmek kolay olsun diye bir de çekirdeklerine baktım. Çekirdekleri varsa çıkartın. Böyle bütün şekilde kullanacağız. Ben o beyaz kısımlarını da aldım. Portakalları böyle doğrayıp hazırlayalım. Çok güzel bir kış keki aslında. Ortasındaki kahvesi de harika oldu. Evet, böyle hazırladım. Şimdi portakalları blenderdan geçirelim. Püre haline getireceğiz. Yalnız dikkat edin, biraz sıçrıyor ilk etapta. Böyle olabildiğince küçültelim. Portakal püresini hazırladık. Şimdi kenara alalım, biz kekimizi yapalım. Kekte 3 tane yumurta kullanacağım. Yumurtayı önceden çıkarmıştım dolaptan. Oda ısısında kullanırsanız daha iyi olur. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri iyice çırpalım. Böyle rengi açılsın. Evet, çırptım, yeterli. Şimdi diğer sıvı malzemeleri ilave edeceğim. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Biraz portakal kabuğu rendeledim. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar onu ilave ettim. Unu ilave edelim. Toplamda 3 su bardağı un kullanacağım. 1 su bardağını ilave ettim ve 1 paket kabartma tozunu içerisine ekledim ve eledim. 3 su bardağını da eleyerek ilave ettim.
Videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımın altına da yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalımın büyümesi için bu çok önemli. Evet, unu da eledik. Evet, unu eledim. Şimdi kısa bir süre çırpacağım, karıştıracağım. Sonra portakal püresini ekleyeceğim. Tekrardan karıştıracağız. Evet, şöyle bir karıştırdım. Portakal püresinin hepsini ekleyelim. Ve tekrardan çırpalım. Çok güzel oldu. Mis gibi böyle portakal kabuğu koktu. Evet, şimdi birazcık bu kek harcından ayıracağım. Şöyle 2 su bardağı kadardı yaklaşık. Oraya kakao ilave edeceğim. Bu kısma kahve ilave edeceğim. Şöyle yaklaşık 2 su bardağı kadar. 1 yemek kaşığı dolusu granül kahve kullandım. Hangisi varsa kullanabilirsiniz. Gold veya klasik. Hangisi varsa kullanın. 1 yemek kaşığı dolusuydu. Şimdi iyice karıştıralım. Karıştırdıkça zaten kahve eriyor. Şimdi güzel bir renk alacak. Kahve eridikçe bakın kahve eridi ve kahverengi bir görüntü aldı. Şimdi kek kalıbına dökeceğim keki. Kalıbımı böyle margarinle yağladım. Tereyağı veya margarin, katı yağ olsun. Böyle her tarafını güzelce yağlayalım. Portakallı kek harcını tabana döküyorum. Hepsini dökelim. Fırınımı da 180 derecede açtım. Önceden ısıtıyorum. Siz de açabilirsiniz, ısınsın. Şöyle bir keki yerleştirdikten sonra kahveli karışımı dökeceğim. Bunu da tam ortasına dökeceğim. Piştiği zaman zaten o böyle iniyor. Çok güzel bir görüntü oluyor. Bunu kakaolu keklerinizde de yapabilirsiniz. Yani kakaolu ve sade karışık kek yapmak isterseniz bu yöntemi deneyebilirsiniz. Böyle tam ortasına dökün.
Şimdi önceden ısıttığım 180 derece fırına gidiyor. İlk etapta 30 dakika hiç açmayalım fırını. Benim fırınımda 50 dakikada pişti. Yine de kürdan testi yaparak çıkartabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkarsa çıkartın. Ağır ağır pişsin fırında. Evet, kekimiz pişti. Çıktı. Fırından çıkartalı da şöyle bir 5 dakika oldu. İlk sıcağı çıktı. Bir su bardağı soğuk sütü kekin üzerine döküyorum. Önce her tarafının eşit olması için kaşıkla döktüm. Zaten sütü çok kolay, çok çabuk çekiyor. Kek çünkü daha ılık. Sütün hepsini döküyorum. Ve sütü çekmesi için şöyle 5 dakika kadar bekletin. Bakın hemen çekti zaten. Şimdi çıkartmadan önce keki ben üzerine Hindistan cevizi attım. Bu tabağa yapışmaması için çok kolay oluyor. Hem daha lezzet veriyor. Çünkü üzerinde de kullanacağım. Servis tabağına çevirdim. Çok kolaylıkla çıktı benim kalıbımdan. Evet, daha sıcaktı. Üzerine Hindistan cevizi attım. Zaten alt kısmında da kullanmıştım. Çok güzel, çok lezzetli bir kek oldu. Daha önce yemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Ben böyle kenarlarına da portakal dilimleri ekledim. Süslemek tamamen size kalmış. Şimdi keki keseceğim ve içinin de nasıl göründüğünü göstereceğim sizlere. Böyle bile çok güzel görünüyor. Hemen dilimleyelim. Ortasındaki kahveli kısım çok güzel görünüyor bakın. Tam ortasında kaldı. Evet, kekimiz hazır. Portakallı, kahveli kek hazır. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.